Burası kaç kaç gidiyor?
Arkadaşlar
Biraz ciddiye almıyorsun.
Toros'ta kıtlık başladı. Toros'ta kıtlık var. Ahmet Hocam biz inceden kaçalım mı?
Amcası
Şuna kurtarın ya.
Olmaz olmaz. Dokuzdan sanmadım. Helal lan delikanlı adam görüyor musun?
Çadıra çadıra. Bize geç çadıra.
Tamam, buna gönderelim.
Nereye? Hadi.
Yazdık mı gençler?
Sakin ol sen de sakin ol.
Evet.
Hadi otur. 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 Haydi otur.
Tüm biriminden hastaneye kartsız ve tüme uğramadan gelen hastamız var mı?
Triyaj bir tane.
Evet, bir tane var mı?
Bir kişi tamam, o tamam.
Tamam.
Rakamlar tutuyor.
Eksik tamamlandı.
Bir tane enkazda var çıkmayan.
Peki. Tamam, enkaz.
Bizi ne zaman göndereceksiniz?
Bekliyorum. Birazdan gönderiyoruz. Sabredelim, az kaldı.
Siz iyi durumdasınız, merak etmeyin. Sadece yaralarınıza bakılacak.
Bu hasta için ambulans arıyoruz. İşlemler bitti. Bu çoklu travma, bu hasta için de ambulans arayalım.
Evet hemen.
Tüm birimden hastaneye bu anlaşıldı mı? Tüm biriminden hastaneye anlaşıldı mı?
Bu ikisini ne dedik ya? Senin boynunda şey var. Senin de kolun. Bir ortopedi vakası var. Bir tane de boyun künt travma var. Laserasyon mu dedi ona? Morarma dedi. Tamam, güzel niye bilmiyoruz. Değerlendirmesi lazım.
Bunun kırığı var.
Sende var mı bir yaralanma?
Neyi?
Biliyorum.
Arama motoru.
İn sen de. Tamam, açacağız. Çadırın orada duracağız.